ELİTLİG Veteranlar ve Masterlar Ligi'nde yarı final mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. SGK Masterlar ekibi Aksu Turizm ile karşı karşıya geliyor. Bu dev karşılaşmada sizlerle birlikte olacağız. ELİTLİG ekranlarından hepinize iyi akşamlar, keyifli seyirler diliyoruz. Gerçekten erken final tadında bu mücadelede isterseniz ilk 11'leri sizlere aktaralım. İki takım da çok istekli, çok hırslı. Bunlar ısınmalarda da zaten kendini belli ediyordu. Ve hakemimiz kaptanları yanına aldı. Son konuşmalarını yaptı. Ben de ilk 11'leri sizlere aktarıyorum. Aksu Turizm takımında kalede Habib, Engin, Tunahan, Emre, Necmi, Tolga, Alaaddin, Serdar, Erdal, Atilla ve Erkan Karakaya ilk 11 ile sahada. Yedeklerde ise İskender, Tahir, Erdal Yılmaz, Hüseyin, Emrah, Durmuş, Onur ve İlker forma şansı bekleyecek oyuncular olacak Aksu Turizm ekibinde. SGK Masterlar takımının 11 ise şu şekilde. Kalede Atilla Ocak, Ömür, Oğuzhan, Ali Rıza, Faruk, Meriç, Çağatay, Koray, Serkan, Bülent ve Mustafa Aydemir ilk 11 ile sahada. Yedeklerde forma şansı bekleyecek oyuncular ise Yusuf, Selçuk, Şefik, Yusuf Demir, Yenerkan, Ümit Arslan, Samet ve Fevzi Emir forma şansı bekleyecek oyuncular olacak. Gerçekten bu nefis mücadelede ELİTLİG AVML ekranlarındasınız. Bir an olsun ekranlarınızın başından ayrılmayacağınız bu kıran kırana mücadelede bol gollü, sakatlıktan uzak bir mücadele olması ve gerilimden uzak olmasını temenni ediyoruz. Hazırlıklar tamamlandı. Oyuncular yerlerini aldı, dualarını ettiler. Bu enfes mücadelenin birazdan başlama düdüğü çalacak.
Mücadeleye Aksu Turizm başlayacak. Son kontroller yapıldı. Erdal topun başına kaptanlık pası bandı. 10 numara futbolcusu Aksu Turizm'in. Bugün ona çok iş düşüyor derken mücadelenin başlama düdüğü çaldı. İki takıma da tekrardan başarılar diliyoruz. SGK Master'lar hata edeceğiz mücadelede. Geriye doğru atılan pas savunmadan oyun kuracak. Oğuzhan onun pasında Ali Rıza Başkan bu sezon gerçekten iyi bir performans ortaya koymuştu. SGK Master'ların takım kaptanı Ali Rıza Başkan bugünkü performansı da takım için büyük önem arz ediyor. Bu arada bir top değişikliği oldu mücadelede. SGK Master'lar ekibi geçtiğimiz hafta Egece Master'lar gibi güçlü bir rakibini ekart ederek adını yarı finale yazdırdı. Aksu Turizm ekibi ise Tulpar Master'ları farklı skorla mağlup ederek onlar da adını yarı finale yazdırmışlardı. Bakalım bu karşılaşmada kazanan hangi taraf olacak? Terse bir top gönderdi Ömür o noktada. Etkili fırsat olabilir. Savunmanın arkasına bir pas düşüncesi. Hızlandı o noktada savunmadan müdahale yerinde geride. Hata yapmadı o noktada Serdar Şen. Korner. Koray Tunç'la savunma arkasına hızlanmalarıyla dikkat çeken bir oyuncu SGK Master'larda. Bugün Serdar'la mücadeleleri de ön planda olacak. Orta geldi. Kafa vuruşu Ömür'den. Top tekrardan Aksu Turizm takımına geçmişti. Göğüsle pas düşüncesi Alaaddin ters yana doğru gönderdi. Kafayla müdahale Çağatay'dan geldi. Şimdi Mustafa grup mücadelelerinde 2-0'dan geriye dönerek 3-2 kazanmıştı SGK Master'lar ekibi. Hem de 9 kişi. Bunun da bir mücadelesi olacak. Bu arada Atilla Ocak'tan büyük hata geldi. Erkan Karakaya hareketlendi. Kaptan bastı topa şimdi Erdal. Erdal sırlamadı. Yerde kaldı Erdal. Mücadelenin hakemi oyna dedi. O noktada Oğuzhan da topu taca bıraktı. Centilmen dolu hareketlerinden dolayı teşekkürlerimizi iletelim. Erdal'ın da umarız ciddi bir problemi yoktur. Az önce de bahsettiğimiz gibi aslında grup mücadelelerinden kalma bir intikam maçı olabilir Aksu Turizm için. Kolay değil, 9 kişiyle Aksu Turizm.